Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü yayınımızda Avukat Gökçe Yabuloğlu ile birlikte aile hukuku hakkında merak edilen meseleleri konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
İlk olarak anlaşmalı boşanma kavramından başlayalım. Anlaşmalı boşanma ne anlama geliyor ve anlaşmalı boşanmayla kararlaştırılan hususlar daha sonradan değişebilir mi sizce?
Şöyle, ülkemizde yargılama çok hızlı ilerlemiyor maalesef ve ilk derece yargılamasından sonra da istinaf, temyiz gibi üst derece mahkeme incelemeleri var. Bu da aşağı yukarı bir çiftin boşanıp bekar kalmasının 5 yılda sonuçlanması gibi, ortalama 4-5 yılda sonuçlanması gibi olumsuz sonuçlar doğurabilmekte. Çünkü insanlar da özgür bir şekilde hayatına devam etmek istiyor. Bu noktada bir yıldan uzun süre, bir yıl ve üzeri uzun süre evli kalan kişiler mahkemeye boşanma ve boşanmanın şartları hususunda bir protokol sunarak anlaşmalı olarak boşanabilirler. Burada anlaşmalı boşanma ile ilgili söylemek istediğim önemli bir şey var. Mahkemenin önüne taraflar çıkmak zorunda ve yani boşanma isteğini protokolü onayladığında sözlü olarak beyan etmek zorunda. Avukatla temsil edilseler bile hakim son kez soruyor çünkü. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Anlaşmalı boşanmayla taraflar kendi aralarında nafaka, tazminat, ziynet eşyası, çocukları varsa çocukların velayet durumu, kişisel ilişki kurma hakkı, ortak mallar varsa malların paylaşılmasına ilişkin hususları kararlaştırabiliyorlar. Normal şartlarda anlaşmalı boşanmayla boşanan çiftlerin bu mahkeme kararı bir kesin hükümdür. Aynı konular hakkında dava açılamaz. Mesela siz bir boşanma protokolünde ziynet eşyası almaktan veya ortak malla ilgili bir pay almaktan, kendiniz adına bir nafaka almaktan vazgeçerseniz bunlarla ilgili tekrar bir talepte bulunamazsınız. Ama kanunun kamu düzeninden koruduğu şeyler var. Mesela boşanma protokolünde velayet anneye verilmiştir ama çocuk orada iyi bakılmıyordur, iyi yetiştirilmiyordur, çocuğun yararına bir gelişme olmuyordur. Yani bu velayet hakkı kötüye kullanılıyordur. Bu durumda baba velayetin değiştirilmesi davası açabilir. Ya da velayetin yine annede olduğunu düşünelim. Kişisel ilişki hakkı var, babanın çocuğu görme, zaman geçirme hakkı. Baba için yeterli gelmiyor, çocuğuyla daha çok zaman geçirmek istiyor. Bu da çocuk için daha faydalı olacaksa kişisel ilişkinin değiştirilmesi davası da açılabilir. Mesela anne hem kendi hem çocuğu için nafaka almaktan vazgeçti anlaşmalı protokolde. Kendisi için alamaz vazgeçtiği için, fakat çocuk için yine burada kanun çocuğu koruyor, çocuğun haklarını. Çocuk için anlaşmalı boşanmada protokolde bir nafaka hakkından vazgeçilse bile sonradan yeniden bir iştirak nafakası davası açılabilir. Yani özetle kamu düzeninden ve çocukla ilgili haklarla ilgili anlaşılan hususlar değiştirilmek üzere mahkemede tekrar dava edilebilir diye özetleyebilirim.
Çocuğun velayet hakkından ve kişisel ilişki kurma hakkından bahsettiniz ve bu kararın da değiştirilebileceğini ifade ettiniz.
Evet.
Peki kötüye kullanım durumunda Sonrasında ne olacak sizce?
Öncelikle seyircilerimize velayet hakkı ve kişisel hakkı nedir, kişisel ilişki kurma hakkı nedir? Ondan kısaca bahsetmek isterim. Velayet hakkı çocuğun eğitimi, bakımı, gözetimi, yetiştirilmesiyle ilgili kararları verme hakkına ve çocuğun hakkına sahip ebeveyndir. Çocuk genellikle velayet hakkı sahibi ebeveynin yanında yaşar. Kişisel ilişki kurma hakkı da velayet hakkı kendisinde olmayan tarafın çocuğunu görme, zaman geçirme gibi bir hakkıdır. Şimdi mesela çok fazla soru soruluyor. Velayet eşimde, eşim yeniden evlendi, ben çocuğumu geri alabilir miyim? Doğrudan yeni bir kişiyle evlenmesi velayet hakkı sahibi ebeveynin velayetin kaldırılmasını, değiştirilmesini gerektiren bir sebep değildir. Fakat çocuk bu yeni evlilikten ve yeni eşten huzursuzsa, kendisinin zararına bir durum doğduysa, yani burada çocuğun üstün yararı kalmadıysa bu durumda velayet değişikliği davası yine açılabilir. Velayet hakkının kötüye kullanılması ile ilgili şöyle durumlar da görebiliyoruz. Mesela yine velayetin annede olduğunu varsayalım. Hani genellikle çocukların velayeti anneye verildiği ve böyle talep edildiği için anne üstünden konuşuyorum ama elbette ki babaya da verilebilir. Anne çocuğunu mesela babayla görüşme günlerine hazırlamıyor. Şehir dışındayız, gezmedeyiz, bugün hasta, okulu var. Geçiştiriyor ve babanın orada kişisel ilişki kurma hakkını engelliyor. Şahsi münasebet tesisi denilir buna da davalarda. Bu durumda velayet hakkının kötüye kullanımından söz edebiliriz. Bu durumda velayet hakkı sahibi annenin hakkı alınıp babaya da verilebilir. Hani en çok sürtüşmeli boşanmalarda gördüğüm şey budur. Hani velayet ve kişisel ilişki durağan bir olgu değildir, dinamik bir olgudur. Çünkü çocuğun üstün yararı gözetilir. 2 yıl önce çocuğun üstün yararı annesiyle kalmayı gerektiriyor olabilir. 5 yıl sonra babasıyla da kalmayı gerektirebilir. Velayet hakkının kötüye kullanımı bu olabilir. Onun dışında Türk Ceza Kanunu'nda da yaptırımları var bunun Yeliz Hanım. Mesela velayet hakkı sahibi anne çocuğuna bakmıyordur, kötü davranıyordur veya terbiye hakkından, disiplin hakkından doğan yetkileri kötüye kullanıp çocuğa şiddet uyguluyordur. Bu durumda Türk Ceza Kanunu'nda kötü muamele suçu gündeme gelir ve hapis cezası da vardır bunun. Çocuğuna karşı kötü davranan, eğitim, bakım yükümlülüğünü ihmal eden bir annenin ya da babanın. Bunun dışında çocuğuna bakmamak, ihtiyaçlarını karşılamamak, ihmal etmek de yine aile hukukundan doğan yükümlülüklerin ihmali suçu olarak düzenlenmiştir. Genel olarak hani velayet hem hukuk kurallarını hem de ceza hukukunu ilgilendiren bir olgudur, bir haktır diyebilirim.
Boşanma sürecinde miras konusu da aslında bir çatışmaya yol açabilir çiftler arasında. Miras yoluyla edinilen bir maldan bahsedersek boşanan çiftlerce sizce bu miras birbirinden talep edilebilir mi?
Mesela yine bunu da örnekle açıklayayım. Bir eş boşandı, bir çift boşandı veya evlilik birliği içindeyken kadının babası vefat etti ve bankada bir miktar para bıraktı. Miras payına, yasal miras payına bir rakam düştü. Genellikle bu bana çok soruluyor. İşte babamdan kalan evde veya bankadaki parada eşimin hakkı olur mu boşanırsak veya boşandığım eşim bunu sonradan talep edebilir mi? Evliyken kalmıştı gibi. Hayır, edemez. Miras, şimdi Türk hukukunda 2002'den sonra yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma şeklinde belirlenmiştir. Bu da şu demek oluyor. Hayat müşterektir. Evlilik birliği içinde edinilen her şey taraflardan ister biri yapsın, ister biri hiç çalışmasın ortaktır. Ama bu mal ayrılığı şeklinde de aksi kararlaştırılabiliyor noterde yapılan bir sözleşmeyle. Fakat bir değişiklik yoksa hayat müşterektir ve ortaktır. 2002 yılından sonra edinilen mallar ve evlilikler için konuşuyorum. Doğrudan mesela bankada kalan 100 bin lira üzerinde diğer eşin bir tasarruf hakkı yoktur. Çünkü o bir kişisel haktır. Ama bu 100 bin lira üzerine bir rakam konulur, bir araba alınırsa bu arabayla ilgili arabanın mülkiyeti ortaktır. Arabanın fiyatının 400 bin olduğunu düşünelim. 400 bini burada mahkeme doğrudan ikiye bölmüyor. Burada o 100 bin lira gelen mirası da değerlendiriyor. Bir denkleştirmeye tabi tutuyor. O 100 bin lira harici olan kısım üzerinden yeniden değerleme yapıyor ve o rakamı ikiye bölüyor. Yine orada miras nedeniyle bir şahsi hak korunuyor. Doğrudan otomatik olarak diğer eşin miras kalan maldan talep hakkı yasal olarak mümkün değil. Ortak mallarda da dediğim gibi denkleştirme esasına tabi tutuluyor.
Teşekkür ediyorum açıklamalarınız için.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik ve bugünkü yayında Avukat Gökçe Yabuloğlu ile birlikte aile hukuku hakkında merak edilen meseleler üzerinde konuştuk. Bir başka yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.